Bak buraya şöyle şuradan geçiş yapalım, tamam mı? Bak şu bağlantı noktası olsun. Bak aynen şu şekil. Buraya bir tane temel çaktım. Şöyle yaptım. Bu arada sandıktan çimento çıkmış, şu an fark ettim. Böyle yaptım. Şu temeli sökeceğim. Bu temel lazım değil. Şöyle geldim. Böyle yaptım. Böyle yaptım. Buraya da geldim. Bir tane temel ekledim. Tamam. Yakıt yoktu değil mi? Buradaki şöyle bir ağaçları şöyle güzelinden temizleriz, tamam mı? Bebek gibi yaparız. Buraya şey koyarız. On şeyleri koyarız. Hup mup ne varsa koyarız. Aa, aşağı düştüm. Tamam, ölmedim. Bir de merdivenle yapalım artık şuraya ayrıyetten. Mal gibi düşüp duruyorum. <clears throat> Şimdi merdiveni de buraya yapalım. Tam şuradan çıkış noktası olabilir. Bak tam şuradan başlatırım. Yok, buranın şeyinden yukarısından yapmam lazım. Ya da tam şu noktadan çıkış yaparım bak. Çok daha mantıklı olur. Ya da asansör falan var mı acaba oyunda ya? Asansör yapalım merdiven yerine. Neyse dur bir ya. O merdiven muhabbetini sonra hallederiz. Şimdi şuradan hop dedik. Hop dedik birader. Gel böyle. Şu hubu buraya koyabiliriz. Uzay asansöründe. He, uzay asansörünü sökünce bu şey geldi. Çimento geldi. Tamam, okey. Uzay asansörünü sonra koyarız o zaman. Kalsın abi. Hiç şey yok. Lüzumu yok. Vida üreteceğim şu an için. 500 tane vida üreteyim. Ondan sonra yapacağımız şeyleri ufaktan bir yapmaya geçelim. Çok güzel olacak. Harbi diyorum var ya, bebek gibi base inşa edeceğim. Manyak olacak. Emek isteyecek tabii birazcık. Fazla fazla emek isteyecek. Ama çok güzel olacak.
Yeter ya da ya. 500 tane yeter. Uğraşamayacağım daha. Şunu şuraya koyuyorum. Çıkıyorum hızlıca şimdi. Whee! Şimdi hocam. Buradan böyle vereceğiz dedik. Oradan öyle vereceğiz dedik. Şurayı bir tamamlayayım. Oo, kömür jeneratörü bak. Kömür. Kömür yakında var mı? Bakıyoruz hemen. Şipişikşak. Oo, 600 metre. 724 metre. Şuş. Başka da bir şey yok. Kireç taşı zaten bakmıştık. Başka ne var şimdi? Taşıma bantları güçlendi. Boru hattı. Boru ne işe yarıyor lan? Dakikada 300 metre kare yok, 300 metreküp su taşır. Sıvı taşır. Su değil. Sıvı dediği ne oluyor acaba? Sıvı tankı 400 metreküp sıvı depolar. Allah Allah. Neyse geç. Geç. Biz önce bir işimize bakalım. Sıvıyı mıvıyı geç kardeşim. Su çok lazım diyordu oyun. Bilgi kısmında. Acaba şey olarak mı, hani su hayattır, su için mantığında mı, yoksa harbiden suyla önemli bir şey mi yapıyoruz? O konuda hiçbir fikrim yok. Su ne işe yarıyor bilmiyorum ama oyun bayağı o şeyi yapıyordu bilgi kısmında, böyle su hayattır, çok önemli falan diye. Dalga mı geçiyordu yoksa ciddi miydi acaba? Şurayı ellemiyorum dediğim gibi. Şimdi bak buraya şöyle geliyoruz. Üretim diyoruz. Pardon bir dakika. Buraya organizasyondan depolama konteyneri yapıyoruz öncelikle. Şimdi buradan böyle yapmayacağım dedim. Buradan böyle yapacağım dedim. Değil mi? Bence en mantıklısı böyle olur. Şimdi öncelikle taşıyıcı asansör yapmamız lazım buraya. Ya çok kafa karıştırıcı var ya, benim beynim harbi diyorum yanacak burada. Şimdi buraya mesela aşağıya 2 tane 3 tane kutu koysak, o 3 kutuyu çıkartsak, bağlantı noktası olarak bu asansöre versek.
Bir şey diyeyim mi? Ben bunu böyle yapamam. <laughs> Ben çok net söylüyorum, bunu böyle yapamam. Benim daha şimdiden beynim yandı. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Şöyle yapalım. Bak buraya. Şundan koyuyorum buraya böyle. Tamam mı? Bunu bundan koydum. Ama yetmeyecek ki bunlar. Çok küçük ya. Tamam. Şimdi bütün envanterimi şöyle boşaltıyorum. Bu bir. İkincisi. Dur, envanteri boşaltma bir dakika. Şöyle bir şey yapalım. Şuraya hemen bir çıkış yolu hazırlayayım. Rampa bak, çıkışımız buradan olacak. Şunu kır. Rampa dedik. Şöyle yap. Şuraya koydum. Buraya koydum. Buraya da koydum. Tamam. Buraya da bir tane şöyle temel koyduk. Tamam. Çıkış yerimiz burası. Tamam. Şimdi bunlar kalsın. Bunları geç. Ya da dur. Şunları boş olan kutuları dur, boş değil. Boş olan kutuları bir sökeyim. Tamam mı? Şimdi üstümü komple boşaltıyorum. Kafa yandı. En baştan planlı bir şekilde gitmem lazım. Planlı bir şekilde yapmazsam çünkü şey olacak, yapamayacağım. Daha en başında kafam allak bullak oldu. Nasıl yapacağımı anlamadım. Önce şu konteynerları şey yapıyorum. Her şeyden önce ya da yapma, boş ver, dur. Şu konteynerları bir kaldırdım bak. Şunları da kaldırıyorum. Tamam mı? Bunları kaldırdım. Konteynerları kaldırdık. Fullüz şu an. Dolduk, taştık. Böyle uzun sürer. Şu an fark ettim. Şöyle yapacağım. Şu aşağıya ben yapayım. En mantıklısı. Şimdi bunları söküyorum. Şunları da alabilirim ayrıyetten. Şuraya bir tane temel yaptık mı tamam.
Şimdi toplu sökme CTRL değil mi? Basılı mı tutmam lazım? Oo bir dakika. Hop hop hocam ne yapıyorsun? Dur. Dur. Söküm filtresi külçe üretici. Tamam mı? Şu külçe üreticilerini seçeceğim. Şimdi söküyorum hepsini. Toplu bir şekilde hepsini söktüm. Tamam, şu envanteri hemen boşaltayım. Oğlum sıcak bastı lan, terle. Terlemeye başladım. Stres oldum bak iyice. Şunları depoladık. F dedik. Söküm filtresi konteynerları seçtim. Şöyle konteynerları komple bir seçiyorum. Tamam, bunları da söktük. Bunlar lazım. Bunları atmayacağım. Külçeler mülçeler çok lazım. Oha oha, bayağı bir külçe varmış. Oha <laughs> hala daha var. Şimdi hepsini söküyorum. Artık her şey sökülsün gitsin. Tamam, bir şunları şöyle bir sökeyim. Oyun kastı. Tamam. Bunları söküyorum komple. Çantaları sonra alacağım. Oğlum var ya, bayağı bir uğraşacağız buraya ya. Madenleri sökmeye gerek yok. Şunları sökelim. Buraya harbi harbi söylüyorum, bayağı bir uğraşacağız. Hem de öyle böyle değil, bayağı bir uğraşacağız.
Oy oy. Şimdi. Şu sandıkları bir aradan çıkartalım. Başka nerede sandıklar? Şurada bir tane var. En dolu olanı bu galiba. Yo. Bunları da yanlışlıkla sökmüşüm. Sıkıntı değil ama. Bunları da şöyle alıyorum. Hatta hatta bunları da alıyorum. Bunlar da güzel bir yer yapacağız. Hatta ve hatta madencileri de alıyorum. Onların yerlerini değiştireceğiz. Şimdi sandık kalmadı galiba. Bakıyorum şöyle. Sandık kalmadı. Tamam. Hocam. Evet, bitiriyoruz bölüm falan. Kafam çok karışık. Bilmiyorum ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Aslında bir planım var bak. Çok mantıklı bir plan. Ya biz böyle niye uğraşıyoruz oğlum? Gidelim Afgan getirelim anasını satayım. 10-15 tane Afgan çalışsın şurada ya. Ben niye uğraşıyorum oğlum bunlarla ya? Kafam yanıyor ya. Bak şimdi. Şu malzemeleri bir alıyorum aradan. Üretim malzemelerini alacağım. Bütün üretim malzemelerinden bulunsun şu şimdilik elimde. Oyun harbiden çok kafa yakıyor. Konuşmak bile çok güçlük. Çok büyük bir zorluk. Şunları alıyorum. Bunlar boş. Şimdi bak. Buradan üretim, madenci. Bu madenciler 3 tane buraya madenci koyabiliyoruz. Bu madenciler şöyle bakacak. Bir tane böyle. Bir tane de böyle çaprazlama. Başka da kurulmuyor zaten. Şimdi bu madenciler ne istiyor? Güçlendirilmiş demir levha istiyor. Bir saniye hemen alalım. Güçlendirilmiş demir levha. Burada da var. Bunu da aldım. Şimdi bu demirciler böyle aldı bu demiri. Tamam mı? Önce şurada bir bağlantı noktası yapmam lazım.
Bu neydi? Ayırıcı. Bir tanesini 3'e ayırıyor. Bu da 3 tanesini 1'e tamamlıyor. Şimdi bu madenciler buraya geldi. Şunu şöyle aldım. Böyle yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Bunu böyle yaptım. Bunu böyle yaptım. Bunu aldım. Böyle yaptım. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Böyle yaptım. 3 tane madencinin ürettiği demir burada geldi. Burada şu şekil birleşti. Bunu da ne yaptık? Buradan verebilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Şöyle geldi burası. Burada daha iyi bir fikir aklıma geldi. Bir saniye. Tamam, bunları bir söküyorum. Şunları bir söküyorum bir dakika. Madencilerin önce depolanması olayını çözmemiz lazım. Depolanma mevzusunu unutmadan yapmamız lazım. Şimdi bu madenciler madeni üretti. Demiri üretti. Demir geldi. Depolama kutularına girdi. Tamam mı? Buradan böyle geldi. Buradan böyle geldi. Buradan böyle geldi. Tamam. Şimdi böyle geldi. Hep kafa o kadar gidik ki bak yani ne yaptım ben de bilmiyorum aslında da işte. Şöyle yaptık. Böyle yaptık. Böyle yaptık. Bunlar burada birleşti. Buraya geldi. Şöyle. Orada ya da dur şunu bir yapma bir dakika. Şu aşağıdan yukarıya bir asansör yapmamız lazım. Bu asansör aşağıdan alacak. Yukarıya verecek. Tamam. Bu asansör buraya gelecek. Tam bu noktada üretim başlayacak. Şimdi burayı ne kadar mesafe bırakmam lazım? Ne kadar alan bırakmam lazım? Hiçbir fikrim yok.
Ya şuradan başlatsam, şöyle başlatsam. Ayırıcı buydu galiba. Titanyum muhabbetini yaptım. Galiba. Bunları aldı, üretti, buraya getirdi. Buradan böyle geldi, böyle geldi, böyle geldi. Buraya geldi. Buradan da makinelere gidecek. Her an Alt F4 çekebilirim gerçekten. Kafa biraz garip. Taşıma bantları için destek diğer istiflenebilen desteklerle istiflenebilir. O ne demek ya? Of of. Oğlum çok zor oyun ya. Mario oynasam bu kadar zorlanmam ya. Şimdi külçe üretici yapıyoruz buraya. Kaç tane yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Fazla fazla yapalım. Fazla fazla bulunsun. Şöyle. Kaç tane oldu? 2, 4, 5, 6, 7, 8. Gerçi bunları biraz uzağa koymam lazım ya. Şöyle bir şey yapabilirim. Ayırıcı buydu değil mi?
Çok yakın oldu galiba gerçi birbirlerine. Buradan bunu ayıramam büyük ihtimalle. Aynen. Bunu birazcık daha uzağa yapacağım. Şöyle yapacağım. Çok mantıklı bir sistem olacak. Şöyle bir kademe boşluk bırakacağım. Buna boşluk bırakmayacağım. Oldu mu? Bence olmayacak. Tamam, o zaman fazla abartmaya gerek yok diyorum burada. 3 tane yapmayalım. 2 tane yapalım. Bir tanesi şöyle olsun. Ama 3 tane kutu var. O zaman sistemi şöyle yapalım. Şimdi bu 3 kutu buradan böyle, böyle, böyle birleşiyor. Bu da buraya geliyor. Tamam. 3 tane külçe üretici yetmeyecek büyük ihtimalle. Onu da şöyle yapabiliriz. Böyle yapsam kaç tane oluyor? 1, 2, 3, 4, 5 tane külçe üretici yapabiliyorum. 5 tane yeter mi? Bence yeter. 5 tane bence yeter. Şu hizada. Tamam. Şimdi buradaki <clears throat> en dıştakine bağlı olacak. Önce şu iç tarafı bir halledeyim. Şunlar şöyle birbirlerine bağlanacak. Bunlar da böyle birbirlerine bağlanacaklar. Bunu da böyle yaptık. Bunu da böyle yaptık. Şimdi sistem doğru mu? Tamam. 5 tane külçe üreticimiz var. Bunların hepsini demir külçesi olarak seçiyorum.
Şimdi demir külçesi yaptık. Üretimi başladı. Demir külçesi üretimi başladı. Bizim güçlü çeliğe ihtiyacımız var taşıma bantlarının şeyi için. Umarım elimde vardır. Yoksa çünkü ben kendim bir daha yapacağım. Uğraşacağım. Şöyle bakalım. Abi şu boş olanları bir kaldırayım. Kafa karıştırmasın.